Evet arkadaşlar, bebek yeleğimizin kolunu e, ipi kesmeden dikişi yapmayı şimdi size paylaşacağım. Ve ben genelde kollarımı tığla keserim. Yani kolu derken bütün örgülerimi tığla şöyle şuna daha kolay, e, daha da zarif duruyor. Sizinle birlikte birkaç ilmek kesmek istedim görmeniz için. Şimdi örgümüzün iç yüzü şöyle bize gelecek şekilde yapıp inşallah iyi bir çekim olur. Şöyle sağlı sollu alıyoruz ilmeklerden. Birleştirme yapıyoruz. Yani motif birleştirme mantığını düşünün. Evet. Örgü bilen arkadaşlar zaten anladı beni. Bir karşıdan, bir sağdan, bir soldan sık iğne yapıyoruz. Şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, böyle. Tak. Bu kalan ilmeğimizle e, koltuk altında bir ilmek arttırmış olacağız. Şöyle. Bunu ilmeklerimize dahil ediyoruz. Ne yaptık? Burada bir ilmek arttırmış olduk. Arkayı örmeye devam ettik. Kol da temiz vaziyette. Şimdi önüne örmeye devam ediyoruz. Teşekkürler izlediğiniz için.